Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz yüz seksen T L'lik yani bin liralık kart kazıyacağız. beş tane mega altın, iki tane her yönde, üç tane milyonerler, iki tane altın gol, bir tane de otuza katla. Bakalım bugünkü şansımız nasılmış. İlk kartımız Soner Çok Gezen. Arkadaşımız otuza katlı istemiş. kırk sekiz, altı, yirmi dokuz, otuz yedi ve yirmi altı. on altı, kırk iki, otuz bir, yirmi dört, otuz üç, yedi, on bir, yirmi iki, on iki, dört, kırk, on dokuz. Rakamlardan yok. Yüzük, elmas, taç. otuza katla kartımız boş. İkinci kartımız Hüseyin arkadaşımıza altın gol kasıyoruz. beşe sekiz, ikiye altı, dörde beş. Evet, yedi atıp sekiz yemedik. Bu sefer gol attık. üçe altı, dörde sekiz, üçe beş. Bakalım yediye bir çarpı bir, elli. Amorti. elli T L ikramiye çıktı bu kartımızdan. Emre arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz. dokuz, kırk bir, yirmi beş, altı, otuz sekiz, kırk iki, on altı, kırk beş, yirmi iki, on sekiz, otuz iki, yirmi bir, on dört, yirmi altı, otuz beş. yirmilerden bir yirmi beş var. otuzlardan otuz sekiz, altı, dokuz, kırk bir, kırk dokuz, kırk dört, on, otuz, son rakam bir. Bu kartımız da boş. Yunus Emre arkadaşımıza Ankara'dan milyonerler kazıyoruz.
kırk, otuz dört, otuz sekiz, yirmi altı ve otuz yedi. dört, on altı, kırk altı, yirmi, otuz, kırk iki, yirmi dört, otuz iki, sekiz, bir, on sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, iki. Son rakam kırk sekiz. kırk sekiz de yok. Bu kartımız da boş. Murat Akbaş arkadaşımıza altın gol kazıyoruz. üçe beş, ikiye altı, ikiye sekiz. Bayağı bir gol yiyoruz. altıya yedi, üçe yedi, dörde altı. Evet. yedi atıyorsun ama sekiz yiyorsun. Buradan da bütün hepsinden gol yedik. Muhammed genç arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz. on üç, otuz dört, altı, kırk beş, on beş, yedi, beş, yirmi bir, on iki, otuz iki, iki, dokuz, kırk üç, dört, üç, kırk iki, kırk dokuz, yirmi yedi, on ve yirmi sekiz. Evet, bu kartımız da boş. üç tane milyonerler kazıdık. Üçü de boş çıktı. Muhammed He- Hekimi, Muhammed Hekimi arkadaşımıza mega kazıyoruz. on iki, dokuz, on dört, on, on dokuz, yirmi yedi. Onu yukarıda çıkarttık. Aşağıda çıkartacak mıyız? bir, altı, yirmi dokuz, on yedi ve yedi. yirmi iki, yirmi üç, altı, altı iki tane çıktı.
yirmi. Evet. Onu nihayet hem üstte hem altta yakaladık ama yüz T L. beş, yirmi bir, on üç, sekiz, yirmi sekiz, dört, yirmi iki, on beş, on bir, yirmi altı. Evet, ondan yüz T L ikramiye çıktı. Olsun, yine de amorti. Kendini kurtardık kartımız. Bonuslar haliyle boş. Bahattin Dülger arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Balon, yat, balon. Kart, atnalı, atnalı. Kart, altın, balon. Bu kartımıza herhangi bir ikramiye isabet etmedi. Sebiha Elgin arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Çuval, balon, çuval. Deminki gibi. Başak, başak diyorum. Yonca, kasa, kasa, kasa. Evet. Bozdu. Çuval. En sonunda da çuval çıktı. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Zeynep Kaplı arkadaşımıza mega kazıyoruz. otuz, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi sekiz, sekiz, üç, on beş, dokuz, bir, on sekiz ve dört, on iki, beş, on, yirmi, yirmi dokuz, on dört, on üç, on bir, on altı ve yedi.
yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz sırasıyla gitmiş. iki, yirmi bir, on dokuz, yirmi üç, on yedi. Evet, rakamlardan ikramiyemiz yok. Yat, elmas, yıldız ve yumurta. Bu kartımız boş. Duran halıcı arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. otuz, yirmi beş, on dört, on beş, on sekiz, altı, iki, on üç, on bir, dokuz, yirmi altı. Evet, herhangi bir çıkan ikramiyemiz yok. yirmi yedi, iki, otuz. Evet, otuz çıktı. Bakalım ikramiyesi neymiş? Şaşırmadık. yüz T L. yirmi dört, yirmi dokuz, on altı, yirmi, yirmi iki, sekiz, beş, bir, on iki, yirmi beş. Evet, yirmi beşte çıktı. yüz daha iki yüz etti. yirmi sekiz, on dokuz. Evet. Bonuslardan iki yüz çıkarsa dört yüz eder. Ama çıkmıyor. Altta çıkınca bonuslar boş. Hiç öyle bir şey görmedik şimdiye kadar. Buradan da iki yüz T L çıktı arkadaşlar. Kenan Bayak arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. yirmi üç, on yedi, yirmi sekiz, on üç, dokuz ve yirmi bir. En çok çıkan numaralar bunlar. on, on dokuz, üç, yirmi yedi, on iki, sekiz, on dört, yirmi sekiz. Evet, yirmi sekizi yakaladık. yüz T L. yirmi iki, yirmi dört, yedi, yirmi yedi, yirmi üç. Evet, yirmi üç de var. yüz T L de buradan. iki yüz etti. Bugün Mega'dan bir şeyler buluyoruz. yirmi beş, on sekiz, iki, beş, yirmi beş, yirmi, on bir. Bir de şuradan iki yüz çıksa çıkmıyor. iki yüz T L de buradan çıktı arkadaşlar. Son kartımızı kazıyoruz. Nursen Durmaz arkadaşımıza Mega. dört, yirmi dokuz, on yedi, yirmi beş, on iki ve altı. Evet, burada da en çok çıkan rakamlar var. yirmi yedi, on dokuz, yirmi iki, sekiz, yirmi üç, yirmi bir, on bir, on sekiz, yirmi altı, on altı, üç, on, bir, on üç, iki, yedi, otuz, dokuz, beş, evet dört altı var, arası geldi. yirmi altı son rakam. Rakamlardan yok. Bonuslara bakacağız. Uçak, kasa, yüzük ve atnalı. Bu kartımız boş. Arkadaşlar dokuz yüz seksen neredeyse bin T L'lik kart kazıdık. Bunlar boş olan kartlarımız. Şuradan iki yüz T L çıktı. iki yüz T L de buradan çıktı. dört yüz. yüz T L buradan çıktı. beş yüz. elli T L de buradan çıktı. beş yüz elli. dört yüz elli, dört yüz otuz T L zararımız var arkadaşlar. Yarın son günümüz arkadaşlar. Güzel bir kazıma yapalım. Bakalım kim istekte bulunursa hepsini kazıyacağız arkadaşlar. Zaten bu on güne sığdırıyoruz. Diğer yirmi günler daha az kazıyoruz. İstediğimiz kartı yorum bölümüne yazıyoruz arkadaşlar. Videoma baktığınız için sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.